Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Barış. Bugün sizlerle beraber son etkinliğin son saatlerinde satın alım yapacağız. Tabii ki başlamadan önce şöyle yerimize bir kurulalım arkadaşlar. Frostar'ımızı yükledik hesaba. Attığımız Frostar'ı şu an çevireceğiz. Tabii ki paketler alacağız o Frostar üzerinden. Şöyle önce paketi geri çekelim. İçeri alalım. Şöyle bir kritik yaptım. Eğer yetersiz olursa ekleme yapacağım. İlk 10'a girmek üzerine 6362, şöyle rahatsız etmeyi alalım. 6362 puana ulaşmamız gerekiyor. Benim kafamda ilk 3 paketi almak var. Ama yetersiz olursa dediğim gibi bir paket daha alacağız arkadaşlar. Almak durumunda kalacağız. Şöyle yapalım. Şimdi paketleri almaya başlayalım arkadaşlar sırasıyla. Zaten savunma veren çerçeve var. Bunu öyle ya da böyle bir şekilde zaten almamız gerekiyor. Ya burada maksat uğurlu kahraman donanımı sandığını almak. Bu aslında önemli olan kısım bizim açımızdan. Bunu almamız gerekiyor. Kesinlikle gerekiyor. Zaten artık geliştirmeleri bu olmadan yapamıyoruz. Çünkü sürekli bir mitik donanım aşkı var. Mitril'den daha fazla artık mitik donanım kovalıyorum. Öyle düşünün. Mitik donanıma aşırı ihtiyaç hali var. Bayağı düşük veriyor bu arada arkadaşlar. Yani baktığınız zaman gerçekten. Ama uğurlu kahraman donanım sandığı katlanarak artıyor. 160 tane kahraman donanım sandığı veriyor şu an. Yani <coughs> Emin 36 veriyordu ilk paket. 72, 144 vermesi gerekiyor. 160 veriyor. Ateş kristali çok umurumuzda değil zaten açıkça konuşmak gerekirse. Bunu da alalım. Bakalım yeterli olacak mı? 160 216 idi. 400'e çıkartıyor arkadaşlar. Donanım sandığı da bayağı ciddi miktarda artıyor. O zaman 37 dakika kaldı. 4954 puan var. 25 sıralamadayız. Bakalım başlayalım arkadaşlar, ne olacak. Bunları hızlı hızlı tabii ki geçeceğim.
10. sıradaki arkadaş kimse onun için bir acıklı müzik başlatın. Çünkü onun sıralaması elinden gidiyor arkadaşlar. Ya son ana kadar bekleyelim, belki şeker meker patlatır. Bu bal kabağın da sağa solu belli olmuyor. Yani yapar mı yapar arkadaşlar. Bir anda bir bakarsınız. Bal kabağı patlamış kafanızda. <clears throat> Ya puan patlama eşiğine geldi. Artık yavaş yavaş patlama eşiğine geldi. Biz hızlıca paket atalım diyorum. Tabii şu bal kabağını da patlatalım da. Ben arkadaşlar 2 dakika paket atıyorum. Geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ses kaydı açık değil mi? Demin müzik dinleyemedik. O benim biraz zoruma gitti. Çünkü paketleri patlatırken sohbet etmek zorunda kaldım arkadaşlar. Şimdi gelelim bir sonraki paketi alalım. Şu 2000 liralık paketi. 400 tane donanım sandığı veriyor. İnşallah bir işe yarar. Yani 25.000 elmas vermiş olacak sadece. Tabii ki bu da çarkıfelek çevirmemiz için bize faydalı olacak. Çünkü çarkıfelek çeviremiyorduk arkadaşlar. Şurada önemli bir olay var. Şu ateş kristalleriyle donanım sandığını sanırım kaldırıyor. Sonra daha fazla şeker veriyor. Öyle bir mevzusu var. Daha fazla şeker veriyor diye. Bakalım. Ben şu an 6200 alırız diye düşünüyorum. Aha, kim patlattı lan bunu? Almayayım. Mantığı da var. Ama bir şehir görünümü için de bayağı bir para harcadık arkadaşlar. Bazen fiyat performans önemli bir gerçekliktir. Tabii ki karşılığında aldığınız şeyler de önemli. Mesela artık bu hesabın mitri ihtiyacı bence yok. Yani var da çok fazla mitri ihtiyacı var. Bu da bizim işimize gelmiyor. Yani benim şimdi artık gidip mızrakçıyı 20 artı 30 50 tane mitrile kuşattırmam lazım. 50 tane mitril ona vermek için ne kadar gerekiyor?
Çok sarfiyat yapmak gerekiyor mesela. Baktığın zaman o da yüzü aslarını geçiyor. Şimdi mitril olarak 50 tane mitril dediğimiz şey 200 liradan deseniz 10.000 lira Türk lirası yapıyor. Hatta 11.000 lira daha fazla. Yani almak kolay değil. Şimdi puan farkı ne kadar? 200 puan farkı kaldı arkadaşlar. Yani bunu alabilmek bence zor değil. Vaktimiz varken de yapalım diyorum. Ne kazandık? 30-40K'ya yakın elmas elde ettik. Hızlandırıcı olarak bakarsak 160 saate yakın. Gerçi paketlerden gelenleri hariç tutmak lazım. 160 saat desen. Şuradan paketten. Yani 100 saate yakın hızlandırıcı çıkmış. Ateş kristali zaten bayağı bir aldık. Belki tüm kampları FC10 yaparız. Şu uğurlu kahraman donanım sandığı çok iyi olacak. Yani ben bu paketi alıyorum arkadaşlar. Şimdi bekleyin satın al. Evet arkadaşlar. Bir paket daha attık. Şimdi en üst paketi satın alıyoruz. Şimdi ya hero ya merro derler ya. Tam olarak o hesap. Zaten dediğim gibi bakın 8200'den sonrası ne oldu? 20.000 veriyor. Bir de kutu veriyor. Başka bir şey vermiyor. Başla abi. Bal kabağı inşallah bize denk gelir de <laughs> biz patlatırız. Yani artık bu saatte de bir zahmet. Yani kimsenin puanı kalmamış olsun. Yavaş yavaş gitsin. Bize denk gelme ihtimali artsın. Yoksa biraz can sıkıcı olabilir. Yani can sıkıcı olmaz da umurumda olmaz da. Bize denk gelsin abi. Niye başkasına denk gelsin? Bak millet patlatıp patlatıp duruyor baktığın zaman. Niye yani? Bana denk gelsin. Şu an verse verse 6000 ödül verecek. Mesela baktığın zaman evet 5600 ödül verecek. Onu da biz kullanalım. Son 20 dakika tabii ki yetiştirebilirsek. Şu balkabağın çıkması bile 2 saat sürüyor arkadaş. Çok yavaş çıkıyor yerden ya. Devam abi. Biz zaten çoktan geçtik. İlk 10'a girdik arkadaşlar. O şehir görünümü bizim. Her ne olursa olsun bu hesap ölmedi. Bu hesap hiçbir zaman ölmeyecek. Hatta bu hesap arşa çıkacak arkadaşlar. Ben onu kafaya koymuşum. O yüzden bakın keyfinize diyorum. Rahat rahat izleyin. 15.000 hazine puanı oldu. Patlaması çok yakın arkadaşlar. Bizim acil bu patlatmayı bizim yapmamız gerekiyor. Abi şans vuruşu da animasyonuna başlatma şimdi ya. Bize ver bunu. Bize ver. Bize ver. Bize ver. Bize ver.
Bir sonrakini alacağım. Çok yavaş patlatıyor. Ya bal kabağına denk gelmek lazım. Şu an olabildiğince hızlı davranıyorum. Ver abi, ver abi, buraya ver. Buraya bana ver, bana ver, bana ver. Abi bana ver. Heyecan dolu dakikalar arkadaşlar. Yani patlama yerine geldi çünkü. Patlama işine geldi. Verirse bana versin diye uğraşıyorum. Belki bir de millete hani birisinin sonuçta patlatıp verecek ya bunu. Bal kabağını çok gönderiyor diye düşünüyorum kafada. Yani çünkü daha sık çıktı gibi geldi bana. <clears throat> Şimdi bu başkasına gidebilir, bana gelsin. Ben aldım bile diye düşünüyorum. Hadi arkadaşlar. Gerçi patlatması da sürecek onun, 5000 6000 verecek şimdi. Onu da patlatması uzun sürecek. Yani süre yetiştirebilecek miyiz? 10. olduk bu arada arkadaşlar. O 10. sıradan <laughs> 11.ye düşen arkadaşa hayırlı uğurlu olsun diliyorum. Bana versen abi, bak o kadar patlattık. Benim arkadaşıma çıktı arkadaşlar. Birebir yakından oynadığım, yaşlı hipnoz hesabımda oynadığım Adem arkadaşıma çıktı. O yüzden mesela bakın bu kadar sık çıkıyor mu? Çıkmaz, imkanı yok. Ver abi. Abi bana vermeyeceksin, kime vereceksin? 700 defa bal kabağı patlattım. Bana ver. Herkese verdim, bana ver bu sefer. Hadi bana ver kardeşim. 20 bine geldi ya hazine puanı. Millet deli gibi vuruyor şu an bence. Sanki bence bunun ihtimalini binde bire falan mı getirdiler? Ne yaptılar? 10 binde bire mi denk getirdiler? Artık kaç binde bir bilmiyorum da. Ben keyfime bakarım arkadaşlar. Her türlü zaten sıralamayı aldık mı aldık. Ha, patlarsa çıkarsa çok efsane bir şey olur. O şansla birlikte çok güzel bir video çekimi olur. Paylaşırız. Aha birine çıktı işte. Gornagen diye birini al abi. Kullan. Hayırlı uğurlu olsun. Ben devam ediyorum bunu patlatmaya. Arkadaşlar bu kısımları geçmek isteyenler bence 4x'e 5x'e falan alsın. Eğer ben almadıysam, şu an bunu duyuyorsanız 4x'e 5x'e alın bence. Ya videoyu hızlı izleyin. 4-5x sanki edit yapıyormuş gibi size de söyledim ama arkadaşlar buradan bana 500 puana yakın bir puan gelir. Yani 5.liğe ulaşamıyoruz tabii ki ama yapacak bir şey yok. İlk 10'da olmak yeter. Çok fazla elmas topladık. Bu iyi oldu. Ya elmasları deli gibi harcıyoruz ona bakarsanız da. Yani çok elmas topladık havalı diye bir şey değil.
Evet. Gördüğünüz gibi patlatması bile merasim sürüyor. Daha kutuları açacağız. Ben kutuları kendi taktiğime göre açıyorum. Öyle yapacağım.
Kutu tekrar patlama işine geliyor bu arada. Yani son dakika bize verirse kutuyu bir de. Vermez de bitti çünkü bizdeki. Yakıt bitti arkadaşlar. Hani normalde taktikleri var işte. Bunun 15.000 hazine puanı geçtikten sonra vurmaya başlıyorsun vesaire diye taktikler var. Ama gerek yok. Ben onları kovalayacak kadar zamana sahip değilim. Belki gün içerisinde çok defa denk gelmiştir ama 7. sırayı aldık arkadaşlar. Bize yeterli olur. VIP ittifakına 2 kişi yan yana oldu zaten. Gayet güzel. Şu şehir görünümünü kullanacağım arkadaşlar. Benim için önemliydi. 10K'da elmas oradan geliyor. Şimdi kutuları beraber açalım arkadaşlar. Kaç tane kutumuz oldu? Oy, <laughs> 1500 tane donanım sandı arkadaşlar. Şimdi bize bayağı bir mitik parça gerekiyor arkadaşlar. O yüzden şöyle yavaş yavaş açıyoruz. Evet. Videodayız değil mi arkadaşlar? Bakın bazı önemli şeyler. Bir tane çıktı. Önce skoru yazın. 2 çıktı. 100 tane de 2 tane çıkarmış olduk. 3, 4. 4 tane çıktı arkadaşlar. 5 oldu. 6 oldu. Oyu kapattım yanlışlıkla. 7 oldu. Yani biraz daha fazla çıkması lazım. 8 oldu. 9 oldu. 10 oldu. 11 oldu. 12 oldu. Vay. 13 oldu. 14, 15. Of. Of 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 of. 15 oldu arkadaşlar.
16 oldu. 17 oldu. 18 oldu. Rüya gibi ya. Arkadaşlar 18 tane çıkardık. 19 oldu. Vay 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 vay. 19 oldu. Hadi. Devam. 19'dayız değil mi? 20, 21 tane çıktı arkadaşlar. 21 tane oldu. 22 tane oldu. 23 tane oldu. 23 tane açtık arkadaşlar. 23 tane şu ana kadar şey çıktı. 1400-1500 kutudan 23 tane donanım çıkarmış olduk. 4, 7. Zaten burada 23 tane falan var arkadaşlar. Artık donanım geliştirmek istediğimde otomatik olaraktan. Bir de geldiğimiz zaman arkadaşlar 2000 tane de ateş kristali çıkmış oldu. Zaten 2000 tane ateş kristalinin değeri şu an 4000 liranın biraz üzerinde. Ne yapıyoruz? Donanımları şuradan geliştiriyoruz. Verdiğimiz kahramanların ekipmanlarını. Çünkü artık şuraları geliştiremiyor olacağımız için. Yani şunu da geliştirmeyi çok istemiyorum aslına bakarsan. Ya burada geliştirirsen kaç tane çıkıyor? Ya biraz boşa gidiyor gibi hissediyorum. 300.000 artıyor. Ya boşa gidiyor gibi hissediyorum arkadaşlar. Ya mesela bunları arttırsam direkt arena kahramanlarının en azından, bir de intikallerde daha iyi olursa, en azından intikalleri de güçlendirmiş olursak güzel olur. Niye olmasın? Mesela bunu 80'e götürmek zor değildir. Artık epik istiyor bir de. Mesela ona rağmen arkadaşlar bakın tıkandı yani. Belli bir yerde tıkanıyor. Evet. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Başka bir eksiğimiz kaldı mı? Bir de çarkıfelek çevirelim arkadaşlar. Onu da unutmayalım. Onu da çevirelim.
31 tane zaten 40 çevrimde falan mı? 31 tane çıkardık. 80 tane de Fred oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay arkadaşlar.